Ya kızlar kusura bakmayın, iki dakika telefonunuzu kullanma şansım var mı? Hayat memat meselesi vardı.
Başka birisinden mi sesiniz? Şu an çok güvenilir gelmediniz ama.
Ya şey babamı arayacağım da bir hayat memat meselesi var da. O yüzden kusura bakmayın. Şey oturabilir miyim?
Oturun.
Ya baba sağa sola astığınız fotoğrafları kaldırın ya. Kayıp aranıyor diye ilan asmışsınız. Bana ne, ben sünnet olmayacağım ya. Allah Allah. Ya yirmi beş yaşına gelmişim, askerlik kağıdım gelmiş, bana diyorsun sünnet ol sünnet ol ya. Bana ne ya?
Sünnet korkusu nasıl yenilir videosuna hoş geldin sünnetsiz dostum. Öncelikle korkulacak bir şey yok. Kendini bu konuda iyi hisset. Korkunu yenmen için bu söyleyeceklerimi şu andan yapmaya başlarsan belki korkunu yenersin.
Hisset. Yenerim yenerim inşallah.
Belki değil, kesin yenersin.
İnşallah. İnşallah.
Level bire geçiyoruz sevgili sünnetsiz dostum. Hazırsan Level bir başlıyor.
Başlasın başlasın. Başlasın.
İlk önce senden isteyeceğim tek şey başını sağdan sola yavaşça çevirerek döndürmen. Evet, bunu yaparken de aynı anda sünnet diyerek seslenmeni istiyorum.
Sünnet, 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 sünnet.
Süper.
İlk levele geçtim. Süper. Süper. Ya kızlar kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da iki dakika telefonunuzu kullanabilir miyim? İki de... Şey telefonumun şarjı bitmiş de kusura bakmayın.
Yok tabii.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. O, otursam sakın, sakıncası olur mu? Alo. Baba ben Doğukan. Ya baba her tarafa fotoğraflarımı asmışsınız ya. Ben sünnet olmayacağım ya. Kaldırın şu ilanları ya. Sağda, sağda solda kayıp aranıyor diye ilan asmışsınız. Bana ne, ben sünnet olmayacağım ya. Kan benim, damar benim. Ya sırf sırf bin lira sünnetçiye vermemek için beş yüz liraya kasap ayrıya anlaşmışsınız ya. Bana ne ya? Ya baba pisleşmeyin ya. Pilava katarız ne ya? Bana ne, ben gelmiyorum. Bana ne, bana ne? Baba. Bana ne ya? Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sağa sola astığınız ilanları kaldırın. Beni de sinir etmeyin. O sünnet, sünnetçi de gönderin ya. Ne? Baba askerlik çağına gelmişim, yirmi beş yaşındayım. Askere gideceğim. Askerlik kağıdım gelmiş. Bana diyorsun sünnet ol ya. Bana ne ya? Küçükken kesseydiniz. Allah Allah. Ya hanımefendi pardon, bir şey soracağım da. Şuradaki arkadaşlardan istedim, şey vermediler de. İki dakika telefonunuzu kullanma şansım var mı? Bir hayat memat meselesi vardı. Ee, birini aramam gerekiyor. Kusura bakmayın.
Burada konuşacak.
Ha burada konuşacağım, burada.
Tamam. Yurt dışını aramayın da.
Yok yok şey yurt dışı değil. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Alo. Ya baba şu sağa sola astığınız fotoğrafları kaldırın ya. Askerlik çağıma gelmişim, ne sünnet olması ya. Baba kökünden keseceğim falan diyor bana ya. Allah Allah ya. Kan benim, damar benim ya. Ya baba bana ne ya? <laughs> Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya sırf bin lira sünnetçiye vermemek için beş yüz liraya kasap ayrı yanlış anlaşmışsınız ya. Bana ne ya? Allah Allah. Kerimcan Durmaz mıyım ben? Kökünden keseceğim diyor seni ya. Tamam. Gelmiyorum ben. Tosuncuk gibi Urga'ya kaçacağım. He. Bak ağlarım ha. Vallahi ağlarım dedi mi de ağlarım ha.
Allah Allah. Sünnetçi çıkarmış elektrikli testere gösteriyor. Yok bir de satırla kes. Ne? Baba ne pilava katmaz, pisleşmeyin ya. Ya baba bana ne, ben gelmeyeceğim ya. Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bana ne ya? Hı? Yo ağlamıyorum ya. Gözüme şey kaçtı. Arkadaş burada soğanlı bir şey yiyordu. Bana ne ya baba, bana ne ya? Lan bana ne ya? <laughs> Ne? Bak burada insanlar var, bana bakıp gülüyorlar. Sünnetçiye bin lira vermemek için beş yüz liraya kasap ayrı anlaşmışsınız. Gözünü seveyim ya. Adam da makası şeyi tutmayı bilmiyor. Çıkarmış bana satır gösteriyor. Kerimcan Durmaz mıyım ben, kökünden keseceğim diyor seni ya. Allah Allah ya. Ben gelmiyorum. He. Ne? Burada mısınız? Tamam ben yok. Ben kapatıyorum. İşim var. Çekmiyor. Tünele giriyorum. Çekmiyor. Adam çıkarmış bana elektrikli testere gösteriyor ya. Nasıl kaçmayayım? Allah Allah. Bana ne ya? Bana ne ya? Kan benim, damar benim. Bana ne? Tamam bu numarayı aramayın. Arkadaşım telefondan arıyorum. Millet sağda solda bana gül. Sağda solda bana gülüyorlar. Bak. Kızlar kusura bakmayın, biraz şey ailevi sıkıntılar var. Ailem beni anlamıyor. Şey söyledim bir daha aramazlar. Bir, bir muhabbet var ya, küçük bir muhabbet. Neye geçmiş olsun?
Yani biraz kulak misafir olduk ama kusura bakmayın.
He beni, beni mi dinlediniz?
Biraz öyle oldu.
Nasıl dinle? Ayıp ayıp değil mi ha? Siz beni dinliyorsunuz.
Ama şimdi yanımızda konuşuyorsunuz ya, ya birazcık kulak misafiri de olmuş olduk.
Ne, ne, ne duydunuz siz?
Elektrikli testereyi duyduk sadece.
He şey bizim babam orman işi yapıyor da ağaç falan ki elektrik testere, o yüzden şey o yüzden yani şey.
Zor işlerde o.
Ee, kızlar şey soracağım da bu boğa heykeline nasıl geçebilirim ben? Boğa heykeline gitmem gerekiyor da.
Şuradan şöyle gidebilirsiniz.
Şuradan yukarı doğru.
Buradan yukarı doğru gideceğim.
Bu arada kulaklığınızın sesi dışarı geliyor da.
Aa pardon, kusura bakmayın. Siz siz duydunuz mu?
Korkmayın sünnetten ya.
Korkulacak bir şey yok.
Kusura bakmayın.
Korkulacak bir şey yok yani.
Yok ben kendim için değil, benim kuzenim var da o sünnet olacak.
Olsun, korkmasın.
Onun için yani şey.
Aynen, korkmasın.
Aynen. Korkmayın.
O yok, benlik sıkıntı yok. Ben kuzenim için, küçük yeğenim var da benim o şey. Kızlar kusura bakmayın, biraz sıkıntılarım var. Ailevi meselelerim var da biraz.
Ailevi mesele değişik bir mesele
Saklayalım mı seni?
A, ne?
ama bu ne? Sünnet ne ya?
Sen sünnet olmadın mı?
Yani duydunuz mu?
Evet.
Yani şey ya.
Nasıl duymadık?
Ya küçükken unutmuşlar, biz on beş kardeşiz. Unutmuşlar öyle küçükken, ben sonra <laughs> ondan sonra da işte öyle e, şimdi farkına vardılar, ben de kaçtım. Nasıl farkına vardılar onu da farkına var, varamadım ama.
Yani bunun kaçışı yok bence.
<laughs> Kaçışı yok mu? Sizce ne yapayım? Siz söyleyin onu yapayım ya. Vallahi kafam çok karışık. Kimse kimse
Ucundan azıcık.
Yani bir tadımlık.
kimse bana yardımcı olmuyor. <laughs> Kimse bana yardımcı olmuyor. Ee, ailem de yakalamaya çalışıyorlar beni, kesecekler. Öyle. Ne yapayım?
Vallahi Allah kurtarsın.
Sıkıştım. Yardımınıza ihtiyacım var.
Yapacak bir şey yok.
Yani bir ucundan ver yani, yapacak bir
Ne yapabiliriz?
Diye, diyorsun.
şey yok.
Peki. Öyle mi diyorsunuz?
Allah Allah kurtarsın.
Yani aynen. Bir şey olmaz.
İyi, ben kaçıyorum o zaman.
İyi hadi.
Kendinize iyi bakın. Ararlarsa açma.
Umarım her şey yolunda gider.
<laughs> İnşallah. Şey, ararlarsa açma, bu olay da aramızda kalsın.
Tamam.
E nasıl bileceğim aramızda kaldığını? İste...
Zaten kime söyleyebiliriz yani böyle bir şey.
Böyle bir şey anlatamam zaten.
Anlat, anlatamazsın değil mi? Heh, iyi o zaman. Instagram'ın falan var mı? Ben onu sonra senden öğrenmem için. Kimseye anlattım anlatamam. Sen sana nasıl olur?
Yok, anlatmam. Ben çok güvenilir bir insanım.
He, anlatmaz mısın?
Hı.
He, nasıl öğreneceğim?
Öğrenmedi ki anlatmam. Yani mümkün değil.
He. Mail, mail var mı?
Aramızda.
Aranızda mı? Mail de mi yok?
Evet
Hiçbir şey yok.
WhatsApp?
arkadaşım vallahi yok, zorlama istersen.
Telegram? He, he.
Zorlama yani.
Arkadaşım beni sevmedi. Sen, sen beni sevmedin.
Öğretmen çünkü.
Öğretmen mi o? Şimdikiler sevmeyi bilmiyor hocam. Keşke zamanında onu da öğretseydiniz.
Of ya.
Hanımefendi kusura bakmayın. Biraz sıkıntılarım var.
Rica ederim.
Çok sıkıntılarım. Nasıl? Neyi fark ettiniz? Ha.
Yani geç kalmış biraz sanki.
Geç kalan kim?
Yani sünnet falan hani
Siz duydunuz mu? He. Ya buralarda biraz tanınıyorum da acaba kimseye bahsetmeseniz çok sevinirim.
tabii bahsetmeyeceğim sana.
Biraz söz mü? Nasıl bileceğim kimseye bahsetmeyeceğinizi? Instagram'ınız veya numaranız var mı daha sonra size ulaşmak için?
Yok zaten.
Yok mu?
Aynen.
Numaranız da mı yok?
İsminizi de bilmiyorum.
İsmimi de bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
He. Tamam. İyi, ben gidiyorum o zaman. Kusura bakmayın tekrardan. Başka bir şey duydunuz mu?
Yok yok, başka hiçbir şey değil.
Ya şey, ben buralarda fazla tanınıyorum da işte sağda solda soran olursa, şey yapan olursa siz şey yapmayın.
Biz görmedik, duymadık.
Tamam. Nasıl bileceğim? Söylemeyeceğinizi.
Sıkıntı yaşamazsın bizden yana.
Yaşamaz, yaşamaz mıyım?
Yok, hayır.
Neyse sağ ol. Ya kızlar şey diyeceğim, ben boğa heykelini bulamadım. Bu arada biz şaka videosu çekiyorduk. Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Böyle bir durum yok. Sadece e, kulaklığın sesi de bilerek açık bıraktım. <laughs> Ne, ne düşündüğünüzü <laughs> öğrenebilir miyim?
Tamamdır. Yok. Sünnet olmadığını düşündüm.
Biz aslında bir şaka videosu çekiyoruz da. <laughs> Böyle bir, evet.
Belli zaten bu
<laughs>
Böyle saçmalık olmaz
yani.
Evet, böyle bir durum yoktu aslında.
zaten.
Kameram var bak, arkadaşım bizi oradan çekiyor. O ağacın, <laughs> ağacın arkasından bizi çekiyor.
E, hangi kanalda yayınlanacak?
Şey, Doğukan, YouTube'da Doğukan Şamiloğlu kanalı.
Tamam.
Abone olmayı unutma. <laughs> Kızlar bir şey diyeceğim. Biz aslında e, şaka videosu çekiyorduk da.
Ne?
Ha, sünnet oldun yani.
E, evet.
<laughs>
<laughs> Evet, sıkıntı yok yani. E, aslında video amaçlıydı. Böyle bir durum yok.
Ay inanmıyorum ya.
Yani bütün duyduklarınızı unutun. Yani öyle bir şey yok. Kameram var, arkadaşım ağacın arkasından çekiyor bak orada. Bak arkadaşım arabanın arka tarafından bizi çekiyor.
Arka.
Ya arkadaşım bu değil. <laughs> Arkadaşım diyor köpeğe bak.